Hadi la beni bir korkutsana.
Allah Allah, illa kafamı çıkaracağım.
Bu kolayı kimse görmeden içmem lazım. Hayır, içme onu. Niye lan? O kolanın içinde zehir katmış olabilir. Ne? Hem hem. Yoktur la bence.
Ben çirkin miyim abi?
Yok la, çirkin değilsin de. Suratın çıkmış la. Ben senin babanım, aç şu kapıyı.
Hayır.
Ben senin babanım oğlum, aç şu kapıyı.
Açmayacağım.
Şu kapıyı aç, açmayayım sana.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Sen beni çıldırtma.
Done quite enough now. We've played along for too many rounds for your pride. When will it?